Medyadan bir gelişme. Sözcü medya grubunun başına Yılmaz Özdil geçecekmiş. 15 gazeteci de dün işten çıkarıldı. Sözcü gazetesinin başına da İpek Özbey düşünülüyor. Tam böyle AKP'nin istediği bir muhalefet mi olacak hep beraber göreceğiz. Çünkü böyle katı laik, ulusalcı, Kürt düşmanı bir çizgisi var Yılmaz Özdil'in. Bakalım Sözcü medya grubuna nasıl yansıyacak? Zaten bütün televizyonların kapatıldığı, frekansının verilmediği, Digiturk'ün atıldığı bir yerde Sözcü TV'nin ortaya çıkması da enteresandı. Diğer bir enteresanlık Ersanbarkın, Sedat Peker'in avukatı, Sözcü'nün hukuk danışmanı olmuş. Yani bir gazete, bir medya grubu neden mafya avukatıyla çalışır, değil mi? Bunlar birçok şeyi anlatıyor. Yılmaz Özdil ile Sedat Peker'in zaten dostluğunu bilmeyen yok. İpek Özbey de Sözcü gazetesinin başına geçeceği iddia ediliyor. Bakalım resmi olarak açıklandığı zaman sizlere duyururuz ancak kulislerde bu. Tabii 15 gazetecinin görevini kaybetmesi üzücü ama öyle muhteşem bir gazetecilik, demokrasi, böyle insan hakları falan yapmışlar da böyle ağlamaya da gerek yok. Ama neticede kimse de işsiz kalmasın.